Kartal fırtına başladığında yükselerek fırtınayı aşabilen tek kuş türüdür. İnsanların da zorlu koşullarda yükselmesini ve daha rahat hissetmesini sağlayan özel bir sistemleri var. Buna gevşeme tepkisi deniyor. Gevşeme tepkisi stres tepkisinin tam tersidir. Stres anında ortaya çıkan etkileri, gerginlik, kötümser düşünceler veya kaygılar bunları azaltarak sakin bir rahatlığa geçmenizi sağlar. Bir balonun sönmesi gibi rahatlatıcı ve sakinleştirici bir etkisi var. Biraz pratikle çok gürültülü bir ortamda bile sakin bir zihin ve dingin bir bedene kavuşabilirsiniz. Güzel olan bu özelliğe doğuştan sahip olmanızdır. Doktor Maxwell Maltz, gevşeme tabiatın sakinleştiricisidir diyor. Rahatladıktan sonra sakin kalmak, odaklanmak ve harekete geçmek kolaylaşıyor. En basitiyle iyi hissetmek çok daha kolay hale geliyor. Ya gün içinde sizi hızlıca dinlendiren, yenileyen ve harekete geçmenizi sağlayan bu sisteme erişiminiz olsaydı? Gevşeme tepkisi rahatlıkla güç kazanmanızı sağlar. Kısa bir sürede bir balonun sönmesi gibi olumsuz enerjiden kurtulur ve yenilenmeye başlarsınız. İçerideki rahatlık sayesinde odaklanmak, öğrenmek ve harekete geçmek çok daha kolaydır. Şimdi azıcık bilgi. Aşırı stres durumunda salgı bezleri sürekli hareket halindedir. Kana adrenalin ve kortizol gibi stres hormonlarını pompalamaya başlarlar. Tüm sinir sistemi kırmızı alarm moduna geçer. Kan basıncınız yükselir, kalp atışları artar ve nefes alışveriş hızlanmaya başlar. Bu sistem sizin güvenliğinizi sağlar. Mesela ormanda bir aslanla karşılaştığınızda sizi koruyabilir. Fakat uzun vadede bu stres tüm vücudun enerjisini tüketip onu yıkıma götürür. Salgı bezleri bir süre sonra aşırı çalışmaktan bitkin düşer ve uzun vadede vücut hastalığa açık hale gelir. Birçok insan bu noktada yorgunluk, tükenmişlik, ağrı ve sızılardan bahsetmeye başlar. Neyse ki bedeniniz stresi tersine çevirmek için de harika bir donanıma sahip. Fiziksel ve zihinsel bir gevşeme ile enerjinizi muhafaza edebilir ve daha verimli yönlendirmeye başlayabilirsiniz. Tabii burada bahsettiğim gevşeme sinir sisteminizin gevşemesidir. Televizyon karşısında kendinden geçmeden bahsetmiyorum. Fiziksel rahatlığın arttığı ve zihinsel hareketliliğin yerini iç huzur ve sakinliğe bıraktığı özel bir rahatlık. Sinir sisteminiz kendi rahatlık sistemini harekete geçirmeye başladığında uzun vadede yoğun strese maruz kalsanız bile daha sakin ve kontrolde hissedebilirsiniz. Siz rahatladığınızda hayatınızdaki sorunlar ortadan kaybolmaz. Ama yeterince rahat, sakin ve enerjik hissetmeye başladığınızda sorunlarla baş etmek veya onları aşmak kolaylaşır. Sorunlar bir süre sonra sizin üzerinizdeki gücünü kaybetmeye başlar. Bu arada bir sonraki video stres ve yüksek performans ilişkisi.